Türkiye'nin teknoloji ve beyaz eşya liderlerinden Termikel, Suriyeli Türkmenlere yardım elini uzattı. Bir tır dolusu Termikel ürünü Ankara'daki Suriyeli Türkmenlere dağıtıldı. İşte Termikel'in yardım elini uzattığı o ailelerden sadece biri.
Olan biteni anlamadan izledi. Hüzün gözlerinin içine yuva yapmış gibiydi. Onlar Suriyeli Türkmenler. Memleketlerindeki çatışmalardan kaçıp Türkiye'ye geldiler. Geldiler gelmesine de ne işleri var ne paraları.
Basında çıkan haberler ve etrafımızda da bayağı çoğaldı. Suriye'den, Irak'tan göç eden Türkmen kardeşlerimiz var, Suriyeli kardeşlerimiz var. Bunlara duyarsız kalamazdık. Bir insanın ülkesinden ayrılıp orada malını mülkünü bırakıp başka bir ülkeye göç etmesi oldukça zor. Yani bir imtihan olarak değerlendiriyoruz. Burada da biz bir vatandaş olarak kendimizi görevli hissettik.
Bir tır dolusu Termikel ürünü Suriyeli Türkmenlere dağıtılmak üzere hazırlandı.
İçerisinde fırınlar var. Bizim tam boy fırın dediğimiz ocaklar var. Mini fırınlar var. Yani bir ailenin aile olarak yaşarken yemek ihtiyacını yemek yapmak için kullanabileceği cihazlardan verdik. Onun yanında buzdolapları var. Çünkü yaz gelecek yarın bir gün. Havalar ısınacak. Bu sefer gıdaları saklama zor olacak.
Termikel ve Türk Kızılay'ı Türkmenlere yardım için harekete geçti. Ürünleri Termikel sağladı, ailelerin tespiti ve yardımların dağıtımını ise Kızılay üstlendi.
Ülkemizin en önemli kuruluşlarından bir tanesi. Tabii Termikel'den böyle bir bağış almak bizi de çok mutlu etti, çok gurur verdi. Kendilerinden de ne zaman ihtiyaç duyarsak her türlü bağışa hazır olduklarını da duymak da ayrıca çok güzeldi. İnşallah bu vesileyle başka kurumlardan da bir bağış gelirse buna vesile oldukları için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Kızılay'ın da Allah yokluğunu vermesin gerçekten kara gün dostu.
İlk teslimatta Mamak'taki bir aileye yapıldı. Bu evin içerisinde tam 9 kişi yaşıyor. Evin hali aslında gördüğünüz gibi içler acısı, ancak en azından bu evde yemekler artık sıcak kalabilecek.
Ev bomboş gördüğünüz gibi. Yani ev, aile oradan kaçarken işte millet ceketini, ailesini almış gelmiş. Hatta cebinde parası da yok.
Yardımlar öncelikli olarak yetimi olan ailelere yapılacak. Bu evde de iki yetim çocuk var. Ne anaları hayatta ne babaları.
Eşi onların annesini babasını öldürmüş. Bu iki çocuk sadece sokakta kalmış. Bunlar bu çocukları bulmuşlar. Ankara'ya kadar getirmişler bunları.
Allah razı olsun sizden. Sağ ol, var ol.
Sırada yardıma muhtaç diğer Suriyeli Türkmenler var.
Yani bu fabrika aslında Kızılay'ın fabrikası olarak görüyoruz biz. Her zaman ihtiyaç olduğu takdirde biz Kızılay'ın emrindeyiz.
Bizler aracıyız.
Size kolay gelsin.
Bizler sizin yaptığınız faaliyetlere, katkılara, bağışlara aracıyız. Evet. Tabii.